My baby, my baby, you're my baby, say it to me. Baby, my baby, tell your baby that I'm yours.
Konsere mi geldiniz? Konser yok bugün lan, bana bakın bir şey diyorum. Konser yok. Mançoko yok şu an. Kör müsünüz? Gidin lan. Çalışın. Al. Kek yap. Ne yapıyorsun? Kardeşim ama sen bununla gezmen tehlikeli değil mi sence de? Yani değil mi? Yanlışlıkla sıksam bir Black Red'in kafası pat diye gelsin. Abicim gerçekten özür dilerim ya. Abi, my... Ne yapıyorsun abi şu an? Önemli bir konu konuşuyoruz. Ay idolüm gelmiş. Merhaba. <laughs> Merhabalar. Kardeş senin içecek satman gerekmiyor mu? İş yapacaksın mı? Yok değil mi? Kardeş sen bilim adamı değil misin? Niye sen aşçı gibi böyle elinde kafanı kaşımak için mi kullanıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Değil mi? İşsiz ya. Değil mi? Oyun mu oynamak istiyorsun sen? Hı? Tamam. Hadi sen bir de kast yap hadi bakalım.